Ailemin bana bakışı gene geldi, ölse de kurtulsak bir bakıştı. Bir aile sevgisini hiç göremedim. Artık tamamen kendimi hiç sevilmeyecek, bundan sonra bir daha yüzüne bakılmayacak bir insan olarak hissedip intihar ettiğim an oldu. İntihar açıkçası benim belki de tekrar tedaviye başlamama da vesile oldu.
Peki intihar etmeye götüren sebep neydi seni?
İntihara götüren sebep ya alkol sanki artık hiç hayatımdan çıkmayacak ve insanlar beni hiçbir zaman sevmeyecek hissine kaptırdı. Hiç düzelmeyeceğim, hastalığım daha da ilerleyecek. So- herhangi bir sokakta bir köşede terk edilmiş, ailesi olmayan, kimsesiz bir insan gibi olacaktım. Yani bu hissiyatı yaşamaktansa ölmeyi tercih ettim. Bir insanı sevmezsiniz, ölse de kurtulsak dersiniz yani. Şimdi ben intihar ettikten sonra yoğun bakımdan çıktığımda, eve girdiğimde yeğenlerimin o bana bakışı, yani ailemin, yeğenlerimin bana bakışı hani gene geldi, ölse de kurtulsak bir bakıştı ve bu bakış beni hani yeter, hani artık bitsin dediğim, bu kadar da olmaz dediğim duruma soktu. Bir aile sevgisini hiç göremedim ama iç duygum da aile sevgisi her zaman hep bende bir yük taşıyor.